bu seferki konuğumuz, sıradaki konuğumuz Selçuk Sami Cingi. Kendisi e, New York'ta ikamet, ikamet ediyor. E, bizi de kırmadı. New York'tan e, bize katılmak için e, yayınımızda şu an. E, Türk müzisyen Selçuk Sami Cingi de yanımızda olduğu için, aramızda olduğu için çok teşekkürler. Teşekkür ediyoruz. Şu an bir aksaklık mı oldu? Bir saniye.
Merhaba, sesim geliyor mu? Duymuyorum. Sesim geliyor mu?
Sesiniz geliyor. Setay'ın sesi geliyor.
Geliyor.
Tamam.
Tamam.
Geliyor mu şu an?
Görüntüm geliyor mu?
Hiç sıkıntı yok. Devam edebilirsiniz.
Tamamdır.
Güzel. Ee, orijinal linkimiz e, Zoom olduğu için ona göre ayarlamıştık. Aslında e, YouTube olduğunu bilsem ona göre e, ses düzeniyle ilgili daha ilginç aletler takardım. Ama olmadı. Ee, umarım şu anda e, görüyorsunuzdur. Ya da bence orada dur ben e, yayındayken.
Evet. Tamam, ben buradayım. Ben buradayım. Bir kısa bir aksaklık oldu. Ee, tekrardan katıldığın için çok teşekkürler ee, Selçuk abi. Ee, bizi kırmadın, New York'tan bağlandın. Ee, ben sözü çok fazla uzatmıyorum. Sana bırakıyorum. Tekrardan teşekkür ederiz.
Ben özellikle e, ilk önce şunu söylemek istiyorum. E, hepimizin e, bu sene yüz birinci yıl dönümü olması lazım. E, Atatürk'ü anma, Gençlik, Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. E, genç, e, yaşı, yaşı genç, ruhu genç herkesin. E, zaten gençlik derken biz e, e, adeta yirmi yaşındaki, on yaşındaki coşkuyla kucaklayan insanları kastediyoruz. Bu seksen yaşında bir insan da olabilir. Ee, bu vesileyle burada bulunmaktan inanılmaz mutluyum ve gurur duyuyorum. Ee, sizlerin de e, çok güzel bir organizasyon yapmışsınız. Sizleri de e, kutluyorum. Ee, gerçekten Atatürk'e çok yaraşır. Ee, Atatürk'ün mirasına çok yaraşır. Ee, aktiviteler bunlar. Ee, bu vesileyle e, tabii içeriği sevgi ve evrensellik olan, tıpkı Atatürk gibi, e, bir adet Türkçe, bir adet İngilizce şarkı söyleyeceğim.
Teşekkür ederim.
Türkçe parça e, zaten uzun yıllar e, solistliğini ve de e, beraber bir albüm de yapmıştık. E, son albüm hatta hala benim yaptığım, benimle beraber yapılan albümdür, dört numara. E, Yüksek Sadakat'ten e, en çok çaldığım, e, konserlerde en çok istek alan şarkılarımızdan birini çalacağım. Kutlu'nun bestesi. E, <clears throat> Aşk durdukça. Aşk derken sadece e, kadın erkek aşkı değil, yani sevgi anlamında daha evrensel bir aşktan bahsediyoruz bu şarkıda. E, umarım beğenirsiniz. Onun üzerine de başka bir e, İngiliz şarkı çalacağım. Onu da o zaman anons ederim. Dünya döner bir gün daha, yeryüzünde ah durdukça, gece erken inse bile korkma, o hep seninle kaldıkça. Biliyorsun gitmem gerek, yollar bitmez düşünerek. İster sonuç de istersen sebep, bu düğümü çözmem gerek. Belki sana yazarım uğradığım bir şehirden, renkli bir kart atarım Mekke ya da Kudüs'ten. Sonra bir gün çıkarım, sen artık dönmez derken bir şarkı fısıldarım kulağına gün batarken. Dünya döner tek bir yana, doğsun diye gün bir daha. Ben de döndüm tekrar sana, sönmek için yana yana. Dünya döner tek bir yana, doğsun diye gün bir daha. Ben de döndüm tekrar sana, sönmek için yana yana. Belki sana yazarım uğradığım bir şehirden, renkli bir kart atarım Mekke ya da Kudüs'ten. Sonra bir gün çıkarım, sen artık dönmez derken bir şarkı fısıldarım kulağına gün batarken.
Dünya döner tek bir yana, doğsun diye gün bir daha. Ben de döndüm tekrar sana, sönmek için yana yana. Dünya döner tek bir yana, doğsun diye gün bir daha. Ben de döndüm tekrar sana, sönmek için yana yana. Hmm. Bu aşk durdukça, bu aşk durdukça. Evet, bu aşk durdukçaydı bu parça. Ee, umarım duymuşsunuzdur, güzel gelmiştir.
Gerçekten çok güzeldi. E, dillerine sağlık, eline sağlık. Keyifle dinledik.
Teşekkür ederim. Um, Okey, o zaman e, son parçamızı çalalım. E, ve tekrar e, üzerine sizlere onun üzerine veda edeceğim. Bu, bu da zaten bildiğiniz bir şey. Tabii bu, bu biraz daha meşhur dünya <laughs> üzerinde. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. Pardon, pardon, pardon. Bağlantımla ilgili bir sıkıntı var. Pardon. Evet, şimdi, şimdi tekrar başlıyorum. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us.
Above us, only sky. Imagine all the people living for today. Imagine there's no countries. It isn't hard to do. Nothing to kill or die for. No religion too. Imagine all the people sharing life in peace. You, you may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us and the world will live as one. Imagine no possession. I wonder if you can. No need for greed or hunger. A brotherhood of man. Imagine all the people living for today. You, you may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us and the world will live as one.
Çok güzeldi.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler tekrardan e, Selçuk abi. Gerçekten çok güzel, mükemmel, gün anlamına da yakışır bir şarkı seçimi oldu. Imagine all the people living life in, living life in peace. Çok güzel oldu. E, tekrardan e, katıldığın için çok teşekkürler. Bizim için çok değerli katılımın. E, on dokuz Mayıs'ı tekrar ben de kutluyorum buradan. Herkesin on dokuz Mayıs'ını kutluyorum.
Ben de te- çok teşekkür ediyorum ee, sizlere, İsviçre'dekilere, e, ve tüm e, bu programa diğer katılan tüm e, değerli e, büyüklerimize, uzmanlarımıza, insanlarımıza çok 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 sevgilerimi, saygılarımı e, sunuyorum. E, gerçekten Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramımız on dokuz Mayıs e, kutlu olsun ve e, yüzyıllar boyu bunu aynı coşku, güven ve saygıyla kutlayalım. İyi akşamlar.
Umarım. İyi akşamlar, çok sağ olun.